Ve ilk konuğumuz Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü, Psikiyatrist Profesör Doktor Nevzat Tarhan. Bugün kendisiyle sosyalleşmenin önemini konuşacağız. Hoş geldiniz Sayın Tarhan, günaydın.
Hoş bulduk. Günaydın. Teşekkürler Giray Bey. İyi günler, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Sosyalleşme deyince ne aklımıza gelmeli Sayın Tarhan? Günden güne, yıldan yıla, hatta dönemden döneme değişebiliyor mu insanlık tarihinde?
Tabii tabii. Sosyalleşme <clears throat> yani insana özgü bir yönü var sosyalleşmenin. Aslında mesela hayvanlar diyelim hayvan krallığında hayvanlar doğduğu zaman çok kolay hemen sosyalleşirler. Çünkü bunların sosyalleşmesi doğuştan kalıtımla ilgili ve genetiktir.
Hı hı.
Yani genlerinde sınırları bellidir, sosyal sınırları. Bir nesil ürerler, ikinci nesili uzaklaştırırlar. Mesela aslanları düşünün. Böyle çekirdek bir aile gibi bir sosyalleşmeleri o kadardır. Ama insanın sosyalleşmesinde, yani insan sosyalleşme açısından prematüre olarak doğuyor. Hayvanlar öğrenmiş olarak doğuyor. İnsanlar öğrenmek üzere doğuyorlar sosyalleşmeyi. Yani insanoğlu sosyalleşmediği zaman tamamen hangi ortamda büyüdüyse onun özelliklerini taşıyor. Hatta literatüre girmiş 50'nin üzerinde vaka var. Ormanda kaybolmuş yahut da doğduktan sonra hayvanlar arasında büyümüş çocuklar var. Büyüdüğü feral child diye geçiyor, vahşi çocuk olguları. Bulundukları ortamın köpeklerle birlikte yaşamışsa mesela köpekler gibi yiyor, köpekler gibi yıkanıyor, başını suya tutuyor, hop dört ayak üzerine yürüyor. Bunlar yani bizim iki ayak üzerinde yürümemiz bile aslında sosyalleşme sonucu.
Evet.
Yani öğrenme sonucu, insanoğlu öğrenerek gelişiyor. Bunun da nörobilimde kanıtlandı bu. Mesela fareler üzerine, doğan farelerin üzerine bir kısmının gözü hemen kapatılıyor. 3 ay sonra, 6 ay sonra açılıyor gözleri. Ve 3 ay, 6 aydan önce gözleri açılan fareler görmeyi öğreniyorlar. Ama 6 aydan sonra gözleri açılan fareler artık görmüyorlar.
Hı.
Yani bir uyarı almayınca, ışık uyarını almayınca beyindeki görme alanları köreliyor ve bir daha gelişmiyor. Aynı bunun gibi sosyalleşme de öyle. Yani hayvanların sosyalleşmesinde genetik kodlar var. Mesela hatta bir bağımlılık deneyi var hayvanlar üzerinde yine yapılmış. Fareleri kokain bağımlısı yapılıyor. Fareleri kokain bağımlısı yapılıyor ve bir pedala basılıp suyu içiyor. Ölünceye kadar içiyor ve ölüyor hayvan.
Daha sonra o fare tam böyle kokain bağımlısı olmuşken alıyor, kendi sosyal çevresine konuluyor. İşte diğer hayvanlar ne oldu? Hayvan bağımlılığı bırakıyor. Kokain bağımlılığını. Normal, hemen düzeliyor, normalleşiyor. Buradan hareketle bağımlılığın aslında bir bağlanma bozukluğu olduğu. Sosyal çevreden bağlanan, sağlıklı sosyal ilişki kuran insanlar madde bağımlılığına, uyuşturucu bağımlılığına ihtiyaç hissetmiyorlar. Bağımlılığın arka planında da ciddi bir patolojik sosyalleşme var, yalnızlık var, mutsuzluk var. Bu nedenle şu anda küresel bir bağımlılık salgını var. Özellikle ABD'de ve Kuzey Avrupa ülkelerinde çok yaygın, Avrupa'da çok yaygın bağımlılık, yani böyle salgın tarzında, hatta bağımlılık pandemisinden, endemisinden bahsediliyor düşün. Bu derece bir etki var. Peki bunun neden arka planında sosyal normların değişmesi var burada. Yani insan diğer canlılar gibi değil, sosyalleşmeyi öğreniyor. Öğrenmek üzere doğuyor. Onun için toplumdaki sosyal normlar çok önemli. Toplum toplum yapan sosyal normlar. Hatta bizim hayatımızda 3 tane önemli norm var. Biri hukuki normlardır. Nedir? Yazılı metinlerde kanun vardır, anayasadır. Kanunla kırmızı ışıkta geçersen, bir sana ait olmayan bir şey alırsan cezasından bedel ödersin. Sınırlar bellidir. Sosyal oradaki davranış sınırları bellidir. Ama şeydeki davranış sınırları nasıldır? İnsanda <clears throat> sosyal normlar belirliyor ona. Böyle pijamayla sokağa çıksan herkes güler. Bu bir şeydir. Sosyal normdur. Böyle. Yani şeyde mesela bir okula sen plaj kıyafetiyle gitsen sosyal normlara uymazsın. Bunun gibi böyle sosyal şeyler vardır. Sosyal normlar vardır. Kurallar vardır. Bunlara uyabilen insan orada beceri kazanıyor ve uyum sağlıyor. Hatta normlara değer yargıları da deniyor. İşte diğer bir de görünmeyen normlar vardır ki bunlar vicdani normlardır. Hukuki normlar, sosyal normlar, vicdani normlar. Sosyal normlar topluma karşı yanlış yapmayı engeller. Ahlaki norm, hukuki normlarda böyle yasalara karşı sorumluluğu geliştirir. Bir de vicdani normlar vardır kişinin. Gizli kötülük yapmaması, başkasının hakkına riayet etmesi, yalan söylememesi, kendi bireysel sınırlarını çizebilmesi ahlaki normlardır. Buna da vicdani normlardır ki buna ahlak denir. Vicdani normlara. Bu da yani ahlak olarak tanımlanan sosyal normlardan daha fazla içsel normlardır. Sosyal normlar dışsal normlardır. Bunların hepsi insanoğlu öğreniyor. Doğuştan değil.
Hı hı.
Yani Vahşi Çocuk Vakıfları bunu doğruladı. Evet.
Evet.
Bir şey soracaktınız herhalde.
Yok, sosyalleşme sürecini biz de soracaktık tam.
Evet.
Onu da cevaplıyordunuz zaten.
Evet, tabii.
Sosyal ilişkilerimizde peki nelere dikkat etmeliyiz? Biraz da bunları konuşmak istiyoruz aslında.
Tabii.
Çünkü çeşitli psikolojik rahatsızlıkları olup sosyal iletişime geçmeyen insanlar da var biliyorsunuz.
Tabii, doğru.
Bunların da belki durumunu ele almak gerekir.
Sosyal, doğru, çok doğru. Şimdi sosyalleşmek, yani birinci sosyalleşmenin birinci alanı güven alanı olması lazım. Bu da ailedir.
<laughs>
Yani ailenin sağlıklı olduğu zaman sosyalleşmeyle ilgili çocuk, mesela ben şu anda Ukrayna'da bakıyorum. Yani insanlar, yani aile bağları olanlar çok daha birbirlerine destek oluyorlar. Aile bağı olmayanlar perişan, daha perişan durumdalar. Yani kriz durumlarında daha çok anlaşılıyor bu. Yani aile onun için çok önemli. Yani bir çocuk mesela orada bakıyorsun, o savaş anındaki bir çocuğun annesine sarılmasını, babasına sarılmasını, bunlar bir insanın gelişiminde çok önemli. Aile bağları çok önemli. Yani aile bağlarına zarar, zayıflatan bir toplum geleceğini mahveder aslında. En önemlisi. Yani onun için sosyalleşmenin ilk verimli alanı şeydir, ailedir. Sağlıklı, sıcak ve aile ortamıdır. Sıcak ve aile ortamı olan yerde çocuklar sosyalleşmeyi nasıl öğreniyorlar? Sosyalleşmeyi yaşantılarla öğreniliyor, hikayelerle öğreniliyor ve problem çözme yöntemleri göre göre öğreniyor çocuk. Bir kriz oluyor, bir problem çözüyor aile, öğreniyor. Bir olay oluyor, ailenin problem çözme stiline bakılıyor. Yani 3 tane stili öğreniliyor bak. Birisi stresi yönetme stili.
Evet.
İnsanın stresli durumu nasıl yönetiyor? Bunu yaşayarak, sosyalleşmeyle öğren. Diğeri communication stili dedim, iletişim stili. İnsanlarla nasıl iletişim kuracağıyla ilgili stil. Ve burada hatta bizim testlerde ölçtüğümüz sosyalleşmeyle ilgili alanlar vardır. Mesela sosyal ilişkilere yatırım yapıyor mu bu kişi? Sosyal yatırım yapıyor mu? Yani bunun için bedel ve emek harcıyor mu sosyalleşmeye? Harcıyorsa o kişinin ruh sağlığı açısından olumlu yöndür. Yahut da kişi kolektif düşünceye katılıyor mu? Yani toplumun kültürel normlarına, standartlarına, birlikteki ortak böyle zevklere, ideallere katılıyor mu? Bunların hepsi çok şeydir. Yani sosyalleşmeyle ilgili ölçtüğümüz, aradığımız ölçülerdir bir insanın ruh sağlığı açısından. Sosyalleşmede insan öğrenirken yaşayarak öğreniyor dedik ve sosyalleşmenin ikinci alanı da şeydir. Ailede kalırsa şey yapamaz, sosyalleşemez insan sadece aile. Aile sadece birinci basamaktır. İkinci basamak arkadaş ortamlarıdır. Çocuğun gelişi, davranış gelişiminde ve arkadaş ortamlar, okul ve arkadaş ortamlar. Burada öğrenir. Yani şu anda mesela bu Covid'deki online ortamda sosyal medya diyoruz ama hiç sosyal değil.
Yani sosyal değil ki medya. Fiziksel, yani sadece yani fiziksel temas olmadan sosyallik olmaz ki. Fiziksel ortamda dokunmadan, sökmeden, takmadan, koşturmadan, oynamadan şey olmaz ki. Yüz yüze gelip konuşmadan sosyalleşme olmaz. Yani onun için medya sosyal değil. Medya tamamen sanal medyadır. Yani sosyal medya ismi yanlış bir isim. Sanal medya. Yani onun için yani bizim asıl sosyalleşme fiziksel temasın olduğu, böyle birlikte oynandığı, çocuğun mesela en ciddi işi oyundur.
Evet.
Çocuk ruh sağlığı oynamak ve sevmek olarak tanımlamış Freud. Mesela erişkin ruh sağlığında çalışmak ve sevmek olarak tanımlamış. Yani çok haklı bir tanım. Yani onun için insanın sosyalleşmeyen bir insanın ruh sağlığı da iyi gelişmiyor. Aslında ruh sağlığı açısından yani toplumsal böyle kültürel mirasın aktarılabilmesi. Çocuk gerekiyorsa kültürel mirası değiştirip geliştirebilir, yeni gelenek oluşturabilir insan. Ama kültürel mirası alınması, hatta bir sosyalleşme deneyi var. Bir adaya 50 tane kadar çocuk deneyi olarak koyuluyor. Onlar hiçbir amaç verilmiyor. 3 ay burada kalacaksınız, bütün ihtiyaçlar karşılanıyor. Kalacaksınız, 3 ay sonra herkes günlük tutacak notlarını. Olay günlüğü tutulacak, yaşantı günlüğü, aktivite günlüğü daha doğrusu, neler yaptınız diye tutulacak. Daha sonra 3 ay sonra onların şeyi alınıyor. Tartışma, kavga, şiddet çok olay yaşanıyor. Aynı grubu başka bir adaya, daha sonra pardon başka bir grubu, başka bir genç grubunu, aynı yaş grubunu, aynı sosyodemografik özellikteki grubu 3 ay onu gönderiyor. Onlara da sadece tek bir amaç veriyorlar. Şu ateşi 3 ay boyunca devamlı yanık tutacaksın diye görev veriliyor. Ve orada bakılıyor, aktivite günlüğü tutuluyor. Bu günlükte bakılıyor şey boyunca, yani <clears throat> 3 ay boyunca şiddet ve tartışma çok daha az oluyor. Ortak amaçların olması. Onun için bir ülkede ülkü demek ortak amaç. Bir ortak değerlerin olması, ülkünün olması. Bir ailenin idealleri nelerdir? Ülkü, ideal kelimesinin Türkçesi biliyorsunuz. İdealleri, ülküsü nelerdir? Amaçları nelerdir? Yani bu ailenin bir amacı, sosyal bir amaç varsa yüksek bir amaç ama. Yani böyle şu anda ben bakıyorum çok dünyasal amaçlar var insanda. Ve somut amaçlar, maddesel amaçlar. Hatta halbuki insanoğlu anlam arayışı içerisinde olan bir varlık. Anlamlı amaçlar olacak. Hayatın sonuna geldiği zaman nasıl anılmak istiyorsun? Nasıl bir hayatın olsun istiyorsun?
Evet.
Nasıl bir hayata iz bırakmak istiyorsun? Bunlar soyut amaçlardır insanın. Böyle amaçlar hatta birçok görüşe göre depresyon, kaygı bozuklukları filan insanın anlam arayışındaki çırpınışları olarak görülür.
Birçok intihar vakaları anlam arayışındaki çırpınışlar insanoğlunun. <clears throat> Sosyalleşmeyi başaramamasının sonucunda, sosyal desteği kaybetmesi, yalnız yaşaması sonucunda, sosyalleşme sürecini tamamlayamayan toplumlar, yani sosyal ağlarını sağlıklı işletemeyen toplumlar hayatta kalmayı ve öğrenemeyi de kalmayı da öğrenemezler. Halbuki insanın birinci şeyi doğuştan hani antropolojik olarak, morfogenetik olarak insanın ilk özelliği hayatta kalmayı öğrenebilmesi gerekiyor. Hayvanlar bunun için genetik kodları var ama insan hayatta kalmayı öğrenmesi için bunun için muhakkak sosyal ortamda olması lazım. Tek başına kalınca hayatta kalmayı öğrenemiyor. Hemen ufak bir şeyden hasta oluyor. Küçük erken yaşta hasta olup hayatını kaybediyor sosyalleşmeyenler. Ama sosyalleşenler mikrobu öğreniyor, temizliği öğreniyor, yani yıkanmayı öğreniyor. Her şeyi sosyalleşmeyle öğreniyor. Mesela sosyalleşmeyi öğrenemeyen bir hastalık olarak beynin <clears throat> sosyal okuryazarlığı olmayan, sosyal böyle sosyal zekası gelişememiş böyle hafif otistikler öğrenebiliyor da ileri otistikleri kastediyorum. Yani otizm şu anda erken yakalanırsa çok sosyalleşmeyi bireysel olarak teke tek özel eğitimle öğrettiğin zaman yani otistiklerin çoğu sosyal normları, başarıları elde ettiklerini görüyoruz. Ama küçük yaştan özel eğitimle yapılırsa sosyal ve yani <clears throat> beyne uygun tedaviler yapılırsa <clears throat> bu nedenle sosyalleşmeyi öğrenemeyen böyle nöro gelişimsel bozukluğu olan hastalar, mesela otizm bunlardan birisidir. Burada beyin öğrenemiyor sosyalleşmeyi. Yani başkalarının zihin teorisi üretemiyor beyin. Beynimizin insanda var bu zihin teorisi. Yani karşı tarafın zihnini okuyabilmek, niyetini varsayım üretebilmek ve ona göre davranabilmek. Yani empati ve sosyal normları öğrenmenin en büyük şeyi empati becerisidir. Empatisi gelişmemiş bir kimse sosyalliği öğrenemiyor. Hatta mesela ABD'de ıslah evlerine bırakılan, şiddet uygulayan çocuklar ıslah evine alınıyor. Orada empati becerisi çalışılıyor. Bak, empati beceri çalışılıyor. Başkasına eziyet etmemek, başkasının hakkına saygı duymak, başkasının ihtiyaçlarını dikkate almayı öğrenmeden ıslah evinden çıkarılmıyor çocuklar. Çıkarıldığı an tek suç makinesine dönüşüyorlar. Yani bunun için burada yani duyguları, değer yargılarının bir kimsenin zihinsel olarak öğrenmesi gerekiyor. Bu da ne oluyor? Deneyimlerle oluyor. Yani bilgi ve beceri aktarımıyla oluyor. Rol modellerle oluyor sağlık. Hatta bazı görüşler, sosyal antropoloji görüşleri sosyalleşmeye insancıllaşma olarak tahammül tanımlıyorlar. Yani toplumun hegemonik normlarını bilinçsizce kabul ediyor. İçinde yaşarken farkında olmadan kabul ediyor insan. Ergenlikten sonra bilinçli sorgulamaya başlıyor ve kendi doğrularını oluşturuyor. Yani bir insan bir toplumda ben kalarak biz olmayı öğrenmesidir sosyalleşme. Ama sosyalleşme demek köle olmak demek değil toplumun. Ben kalacak ama aynı zamanda biz olacak. Sosyal doku yapının bir parçası olmayı reddetmeyecek. Yani bu bir sosyalleşme metodudur. Planlı, maksatlı bir şekilde olur. Yani bilimsel teoriler sosyalleşme için en önemli üzerinde durdukları şey sosyalleşme için toplumdaki normların, geleneksel normların sağlıklı bir şekilde belirlenmesi. Yani bu normlara karşı çıkan kişiler bu sefer yalnızlaşıyorlar burada. Yani sosyalleşme konusunda çocukların, mesela çocuklarda yeni faaliyetlere merak vardır zaten. İnsan çocuğunda yeni o merak duygusu sosyalleşmeyi müthiş kamçılar, tetikler.
Doğru.
Yani model almak çok önemlidir sosyalleşmede. Yani taklit yoluyla öğreniliyor sosyalleşme. Görenek yoluyla öğreniyor, görüyor, sosyalleşiyor. Bu da yakın ilişkiler ve yaşantılarla oluyor. Ve güvenli bağlanmayla oluyor. Kişinin güvenli bağlanabileceği bir aile ortamı olursa sosyalleşmenin ilk aşaması oluyor. Sosyal çevre olursa aile arkasından destek oluyor ama aynı zamanda da evden çıkabiliyor, rahatlıkla kendini ifade ediyor. Sosyal çevre oluşuyor. Daha sonra toplumun normları da burada çok önemli. Toplumun normları, biz böyle hep şey yaparız. Yani toplumun normlarını bir mahalle baskısı diye küçümsüyoruz. Aslında mahalle baskısı gibi olan, hani Anadolu'da bir söz vardır. Küçük yerin kanunu büyüktür diye.
Evet.
Gerçekten küçük yerde bir şey yaptığı zaman herkes dikkatini çeker. Birdenbire ayıplanırsın ve yalnız kalırsın ve kötü hissedersin kendini. Yani ama onun için büyük, büyük böyle kötücül karakterli insanlar büyük şehirlerde yaşamayı tercih ediyor ki orada çünkü sosyal kontrol zayıf. Sosyal kontrol zayıf olduğu için kötücül davranış daha hızlı yayılıyor. Yani iyi ve kötü arasındaki normları da sosyalleşme öğretiyor. Yani insan zihninde, beynimizin üzerinde bir zihin var. Bu zihin öğreniyor. Öğreniyor, beyne komut veriyor. Şunu yap, bunu yapma. Doğru kararlar ver, verme tarzında. Yani sosyalleşme de onun için insanın örnek aldığı sosyal normlar, böyle toplumdaki parmakla gösterilen kişiler, bunlar hepsi bile rol modellerdir. Sosyal norm olarak kişinin değer yargılarını etkiliyorlar, değiştiriyorlar. Eğer yanlış örnekler varsa toplumda ya ters kimlik gelişiyor. Mesela başka otorite olan toplumlarda sosyalleşmede yalan ve ikiyüzlülük öğrenilir.
Hımm.
Böyle istibdadın olduğu, baskının, olduğu, otoriter, otokrat toplumlarda. Onun için hatta şöyle söylenir, toplumlarda <clears throat> eğer bir ailede, aileyi küçük bir toplum olarak görürsek, ailede eğer adalet yoksa her türlü imkan var fakat adalet yok. Bir çocuk çok korunuyor, öbür çocuk şey oluyor. Orada bir barış ortamı olmuyor adalette. Adalet bozulduğu zaman bu ortamda ahlak bozuluyor. Bu sefer yalan söylemeler başlıyor, ikiyüzlülükler başlıyor. Anneye babaya yaranmalar başlıyor. Ve bu böyle durumda kayırıyor, dikey koalisyonlar oluşuyor. Anne bir çocuğu tutuyor, baba bir çocuğu tutuyor ve çatışmalı bir ortam, gerilimli bir ortam oluyor. Ama adalet varsa benim hakkım yenmez duygusuyla ahlaklı davranış devam ediyor. Adalet yoksa hız en ilk bozulan şey ahlaktır, adaletin olmadığı yer. Bu da baskı toplumlarında. Baba otoriterse, baba eve geldiği zaman herkes kaçıyorsa, ondan korku, yani sevgiden daha çok korku duygusu hakimse orada sosyal norm gelişmiyor. Yalancılık gelişiyor, ikiyüzlülük, münafıklık gelişiyor. Yani münafık bir toplumda çoğalmasını istiyorsanız orada başka otorite uygulayın. Mesela İslam tarihine baktığımız zaman Emevi dönemi istibdat dönemidir. İstibdat dönemi olduğu için bir sürü mezhep parçalanma çıkmış ortaya. İç huzursuzluk çıkmış, kavgalar çıkmış. En büyük fitne çıkmış. Yani Hazreti Osman mesela büyük bir sahabe, Aşere-i Mübeşşere'den, Hulefai Raşid'in ama akrabalarını kayırmış. Akrabalarını kayırınca kendisi şey olmuş, hani çok büyük güzel şeyler yaptığı için kendi kurtulmuş, hem de şehit olmuş. Ama İslam tarihinin en büyük fitnesi başlamış. Yani demek ki arkadaş, kayırmacılık, adaletsizlik bu sosyalleşmenin en büyük düşmanıdır. Buna adaleti sosyalleşmeyi adil bir şekilde yapabilmeyi insan öğreniyor. Yani buna tabii üzerine durulması gereken de ayrı konular. Konuyu dağıtmak istemiyorum. Ama sosyalleşme bir annenin bir babanın çocuğu sosyalleşmedeki kılavuz rolü önemli. Yani bir anne, baba, aile büyükleri kaptan gibi olmayacak ailede. Normal kaptan direksiyonda olmayacak. Kılavuz kaptan gibi olacak. Kılavuz kaptan ne yapar? Direksiyonda ya da dümende şey vardır. Kişi vardır. Kılavuz kaptan yol gösterir. Bunu yaparsan şöyle olur, şuraya dönersen böyle olur, buraya gidersin şuraya çarparsın gibi yol gösterir. Anne baba da kılavuz kaptan olacak. Çocuğa yol gösterecek, son karar çocuk verecek, o yapacak.
Evet.
Uymazsa bedelini ödeyecek. Yani onun için biz bakıyoruz bizim toplumda da maalesef direksiyon hep anne oturuyor. Çocuğun bütün ihtiyaçlarını karşılıyor anne.
Evet.
Çok var bizde. Hele şimdi yeni kuşakta, bu Z kuşağında aile, anne baba her şeyi karşılıyor. Çocuğun sosyalleşmesine zarar veriyorsun.
Doğru.
Çocuk Çocuğun bir şeyi yapabilmesi için ihtiyaç hissetmesi lazım. İhtiyaç hissedince istek uyanır. İstek uyanınca motivasyon başlar. Çocuğun bütün ihtiyaçlarını anne baba karşılarsa çocukta niye ihtiyaç hissetsin ki? O zaman tembel bir çocuk çıkıyor ortaya. Tembel, ders çalışmayan, böyle immatür dediğimiz, böyle pueril dediğimiz çocuksu karakterli şey yetişiyor ve emek vermeden, yorulmadan kazanmak isteyen bir kişilik ortaya çıkıyor. Konformist, ben merkezci insanlar yetişiyor. Sosyalleşmede onun için en büyük düşman konfortizm ve ben merkezciliktir. Onu söyleyebiliriz. Evet. Süremizi doldurduk galiba. Evet.
Çok da güzel bir konuşma oldu.
Estağfurullah.
Özellikle sosyalleşme, çünkü günümüzde daha da büyük sıkıntı bu sosyal medyanın yaygınlaşmasıyla birlikte.
Evet. Evet.
O yüzden özellikle değindik bu hafta. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Tarhan.
Rica ederiz, rica ederiz. Estağfurullah.
Kolaylıklar sizlere de efendim.
İyi yayın diliyorum.
Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.
Saygılar, saygılar. Hoşça kalın.
Sağ olun.